Hayat bazen öyle bir noktaya gelir ki her şey üst üste geliyormuş gibi hissettirir. Maddi sıkıntılar, sağlık sorunları, yalnızlık, iç huzursuzluğu. Ne yaparsan yap yol tıkanmış gibidir. Ve insan bu anlarda bir çıkış arar. Ancak çoğu kişi tam da bu noktada en büyük hatayı yapar. Allah'ı unutur. Oysa inanan bir insan için en karanlık an aslında Allah'a en yakın olunan andır. Çünkü kalbin kırıldığı, nefesin daraldığı, umutların tükendiği yerde dua başlar. Ve dua, insanın hem ruhunu hem kaderini yeniden şekillendiren bir güçtür. Dert arttıkça sabır zorlaşır. İnsan bazen ben elimden geleni yaptım, olmuyor der ve vazgeçmeye başlar. İşte tam o anda şunu hatırlamak gerekir. Allah kulunu en çok çaresiz hissettiği yerde imtihan eder. Peygamber Efendimiz ise dahi en ağır imtihanları yaşadı. Sevdiklerini kaybetti, yalnız bırakıldı, iftiraya uğradı. Ama hiçbir zaman neden böyle oluyor demedi. Çünkü biliyordu ki her sıkıntı bir terbiye, her imtihan bir yükselişti. Eğer bugün sen de her şey kötüye gidiyor diyorsan, bu seni yok etmek için değil, seni bir şeylere hazırlamak içindir. Bu videoda zor zamanlarda insanı ayakta tutan en temel hakikatleri konuşacağız. Sabır, tevekkül, dua ve teslimiyet. Bu kavramlar kuru kelimeler değil, yaşadıkça derinleşen gerçeklerdir. Ve bazen sadece bir ayet, sadece bir hadis bile insanın içini aydınlatır. Günün sorusu şu: hayatında seni en çok değiştiren dua ya da ayet hangisiydi? Yorumlara yazmanı istiyorum. Ayrıca eğer bu video sana bir farkındalık kattıysa sadece bir kelime bırak. Rasyonel yol. Çünkü bu sadece bir içerik değil, beraberce çıkılan bir yolculuk. Hazırsan başlıyoruz. İçinden çıkamadığın o dertlerin aslında seni Allah'a en çok yaklaştıran fırsatlar olduğunu birlikte göreceğiz. Kalbini aç çünkü bu video akla değil, kalbe hitap edecek. Zor zamanlar geldiğinde birçok insanın ilk yaptığı şey dua etmektir. Eller açılır, kalp içini döker, göz yaşarır ama sonra bir sessizlik olur. Ne bir iş düzelir, ne bir kapı açılır, ne de bir rahatlama gelir. Ve o sessizlik insanı en çok yoran şey olur. Allah beni duymuyor mu? Dualarım neden kabul olmuyor? Benim derdim bu kadar büyükken o neden susuyor? Gibi sorular yavaş yavaş zihni ve kalbi kemirmeye başlar. Ancak bil ki Allah hiçbir zaman sessiz değildir. Sadece senin anlayacağın dilde cevap vermez her zaman.
Dua bir sipariş değil, bir teslimiyettir. Biz dua ederiz, isteriz, arzularız ama Allah bizim istediğimize değil, ihtiyacımıza göre cevap verir ve çoğu zaman bu cevap bekledir. Sabırsız olan nefsimiz bu cevabı kabul etmek istemez. Ama ruh bilir ki beklemek bir eğitici gibidir. Çünkü insan en çok beklerken olgunlaşır. Hazreti Yakup Aleyhisselam oğlunun ardından yıllarca ağladı ama hiç isyan etmedi. Çünkü Allah'a güveni gözleri görmese bile kalbiyle bakmasını sağladı. Bu gerçek tevekküldür. Bir örnek düşün. Bir anne çocuğuna sürekli şeker istiyor diye her seferinde vermez. Çünkü şeker çocuğu o an mutlu eder ama uzun vadede zarar verir. İşte Allah da bazen istediğini vermez. Çünkü senin o isteğin seni belki bir tuzağa götürecektir. O ise seni korumak ister. Biz görünene aldanırız ama o perdenin arkasını da bilir. O yüzden bazen cevap hayır olur. Ama o hayır seni daha hayırlı olana yönlendirir. Bunu ancak zaman geçtikçe anlarsın. İnsan dualarının kabul olması için zaman koyar. Bir ay oldu, hala çözülmedi. 10 kere dua ettim, hiçbir şey değişmedi der. Oysa duaların zamanı senin değil, Allah'ın takvimine göre işler. O ne geç kalır ne erken gelir. Her şeyi yerli yerinde yaratır. Ve bazen hayatındaki en büyük dönüşüm cevapsız sandığın bir duanın ardından gelir. Çünkü o dua seni şekillendirmiştir. Sabretmeyi, sükuneti, tevekkülü öğretmiştir. Aslında cevabını dışarıda değil, içinde vermiştir. Unutma, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi bile Uhud'da mağlup olduğunda Rabbine yöneldi. Ashab açlıktan karınlarına taş bağladığında sabırla Allah'a sığındı. Onlar bile sıkıştıysa biz neden şaşırıyoruz? Demek ki bu yolun doğasında darlık da var, suskunluk da. Ama o suskunlukta seni eğiten bir kudret gizlidir. Allah bazen seni olgunlaştırmak için konuşmaz. Çünkü senin ona en çok ihtiyaç duyduğun an, ona en çok yaklaştığın andır. Bu bile başlı başına bir rahmettir. Şunu bil, Allah'ın susması, terk etmesi değildir. Dualarına cevap gelmemesi, seni unutması değildir. Belki de senin sesini seviyor, seni o halinle daha çok kendine yakın görüyor. Belki o dua halinde senin kalbin ona en yakın konumda ve o seni o halde tutmak istiyor. Sen değiş, dua değişsin. Sen olgunlaş, cevap gelsin.
Çünkü bazen Allah cevabı geciktirerek seni dua halinde tutar ki sen onu hiç bırakma. Sonuç olarak dua ettiğin halde hiçbir şey değişmiyor gibi görünüyorsa sakın umutsuzluğa kapılma. Belki görünürde bir şey olmuyor ama senin kalbinde çok şey değişiyor. Çünkü dua etmek her zaman dış dünyayı değil, içini değiştirir. Ve içindeki o değişim zamanı geldiğinde kaderini de değiştirir. Allah sessiz değildir. Sadece senin sabrını duyarak konuşur. Hayatında yaşadığın en ağır sıkıntıların bile içinde sana görünmeyen bir rahmet saklıdır. Ama insan başına bir musibet geldiğinde önce anlamaya değil, itiraz etmeye meyillidir. Neden ben? Sorusu dilimize çok kolay gelir. Ancak unutmamak gerekir ki, Kur'an'da geçen her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 5-6 ayeti sadece bir teselli değil, ilahi bir hakikattir. Zorlukların gelişi güzel olmadığını, her sıkıntının seni daha iyi bir hale taşıyacak bir sebep olduğunu gösterir. İnsanoğlu rahatlığa alıştığında tevekkülü unutur. Bollukta şükür zor gelir. Ama sıkıntı insanı kendi acizliğiyle yüzleştirir. İşte o anda kişi kul olduğunu hatırlar. Hedeflerinden, planlarından, hesaplarından vazgeçip Allah'ın takdirine döner. Bu dönüş ruhun en saf halidir. Belki de başına gelen bela seni ibadete yaklaştırmak, duayı hatırlatmak, kalbini arındırmak için gelmiştir. Dışarıdan kayıp gibi görünen o an içeride bir kazanca dönüşmüştür bile. Bir örnekle netleştirelim. Diyelim ki büyük bir maddi kayıp yaşadın. İşin bozuldu, borçlar üst üste geldi, çevrenden destek göremedin. Önce bu neden oldu dersin. Ama o kaybın senin namaza başlatması, sadakaya yöneltmesi, israftan uzaklaştırması. Belki de o maddi zorluğun içindeki en büyük rahmettir. Rabbimiz bir nimeti çekerek seni gafletten uyandırır. Çünkü bazı kazançlar sadece kayıplarla mümkündür. Maddi düzeyde azaldığını sandığın anda manevi olarak büyümeye başlarsın. Peygamberlerin hayatı da bunun örnekleriyle doludur. Hz. Eyüp Aleyhisselam yıllarca hastalıkla sınandı. Çevresindeki herkes onu terk etti. Ama o bir gün bile sabrını yitirmedi. Çünkü biliyordu ki bu acının ardında bir hikmet var. Ve sonunda sabrı şifaya dönüştü. Bugün biz onun adını anarken hastalığını değil, sabrını hatırlıyoruz. Çünkü asıl iz bırakan şey acı değil, acının karşısında gösterilen duruştur. Sıkıntılar insanı olgunlaştırır. Şayet bir duvar çatlamazsa içine ışık girmez. Belki de kalbin o çatlaklarıyla aydınlanmaya başlıyor.
Ama farkında değilsin. Hayatındaki olumsuzluklar seni cezalandırmak için değil, yönlendirmek için geliyor. Allah senin yolunu kesmiyor. Belki yanlış yoldan döndürüyor. O yüzden bazı kapıların kapanması sana hayır getirecek başka kapıların anahtarı olabilir. Zorluklar kalbi inceltir. Duaya gözyaşı katar. Ve unutma, gözyaşı duanın en samimi halidir. Sıkıntıdayken ettiğin bir dua, belki de 1000 kelimelik niyetten daha güçlüdür. Çünkü Rabbine en yaklaştığın an, en güçsüz hissettiğin andır. Ve Allah o halini özellikle sever. Çünkü o kibri değil, kırıklığı sever. Yumuşak, teslim olmuş bir kalp kadar kıymetli hiçbir şey yoktur. Sonuç olarak yaşadığın her zorluğu neden bu başıma geldi diye değil, bu beni nereye götürüyor diye sormalısın. Çünkü her sıkıntının içinde bir terbiye, bir arınma, bir dönüşüm vardır. Allah seni unuttuğu için değil, seni daha çok istediği için sıkıntıya çeker. Ve bir gün şimdi seni üzen şey için iyi ki olmuş diyeceğin gün gelecektir. Sabret. Sabır rahmetin anahtarıdır. Sabır İslam'da çokça öğütlenen bir fazilettir ama çoğumuz sabrı sadece beklemek olarak algılarız. Oysa gerçek sabır yalnızca beklemek değil, beklerken şikayet etmemektir. Zor zamanlarda dayanıyorum demek kolaydır. Ama içten içe sürekli söyleniyorsan, isyan ediyorsan, şüpheye düşüyorsan o sabır henüz kemale ermemiştir. Kur'an'da Hz. Yakup'un aleyhisselatü, ben hüznümü ve kederimi yalnızca Allah'a arz ediyorum. Yusuf Suresi 86 sözü işte tam da bu yüzden yüzyıllardır hafızalardadır. Çünkü o sabır sükunetle taşınmış, Allah'tan başkasına şikayet edilmemiş bir sabırdır. Günümüzde insanlar zorlukla karşılaştığında ilk tepkileri genellikle birilerine anlatmak olur. Şöyle başıma geldi. Neden olmuyor? Her şey üstüme geliyor. Bu insani bir reflekstir. Evet. Ama iman bu refleksin ötesine geçebilmeyi öğretir. Gerçek sabır, yalnız kaldığında, kimseye anlatmadığında, sadece secdede sessizce ağladığında başlar. Çünkü o an dilin değil, kalbin konuşuyordur. Ve Allah dilden çok kalbin söylediklerini duyar. Örneğin bir insan düşün. İşini kaybetmiş, ailesinden destek görmüyor, dışlanmış hissediyor. Ama sabır adına sadece zamanla düzelir deyip beklemiyor. Her gün içinden isyan ediyor, çevresine karşı öfke biriktiriyor, halinden sürekli yakınıyor. Bu sabır değildir. Bu sadece ertelenmiş bir tepkidir. Oysa sabır, kalbin içten bir şekilde Rabbim senin hikmetine razıyım diyebildiği yerdedir. İmtihanın büyüklüğü kadar sabrın kalitesi de önemlidir. Allah sadece sabredenleri değil, Güzel sabredenleri sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabristan ziyareti sırasında ağlayan bir kadına teselli vermek istedi. Kadın onu tanımadığı için "Sen benim yaşadığımı nereden bileceksin?" diye tepki gösterdi. Daha sonra onun peygamber olduğunu öğrenince utandı ve koşarak özür diledi. Resulullah ona şöyle dedi: Gerçek sabır, musibetin ilk anında gösterilendir. Buhari. İşte bu söz, sabrın sadece bir davranış değil, bir ruh hali olduğunu en açık şekilde gösterir. Sabır sadece dışarıya karşı sakin görünmek değildir. Asıl sabır, içinden taşan feryadı Allah'a bırakmaktır. İnsanlara şikayet etmek kolaydır ama secdeye kapanıp hiçbir şey demeden gözyaşlarıyla içini dökmek. İşte o Allah katında sabrın en temiz şeklidir. Çünkü şikayet kalbin bir yerinde Rabbim beni unuttu demektir. Ama sabır o biliyor ama henüz zamanı değil diyebilmektir. Bu ise imanla mümkündür. Sabreden insan her şeyin çözülmesini beklemez. O çözülmese de Allah'tan razı olur. İşte bu rıza hali kulle Rabbi arasındaki en sağlam bağdır. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara 153 ayetinde sadece bir durum değil, bir yakınlık vaat eder. Sabrın kendisi bir cevaptır. Ve bazen cevap çözüm değil, Allah'ın yanında olduğunu bilmek olur. Çünkü her şey geçer ama o beraberlik kalır. Sonuç olarak sabır sadece beklemek değil, beklerken sızlanmamaktır. Her gün neden böyle oldu diye yakınan bir kalp henüz teslim olmamıştır. Gerçek teslimiyet sıkıntının içinde huzur bulmaktır. Ve bu huzur Allah'ın lütfudur. Sabrın ağırlığı ne kadar büyükse ardından gelecek mükafat da o kadar büyüktür. Çünkü Allah hiçbir sabrı karşılıksız bırakmaz. İnanan bir insan için tevekkül en çok yanlış anlaşılan kavramlardan biridir. Çoğu kişi tevekkülü boş vermek ya da bir kenara çekilip beklemek gibi yorumlar. Oysa İslam'da tevekkül pasif bir bekleyiş değil, aktif bir teslimiyettir. Yani sen elinden geleni yaparsın, sebeplere sarılırsın, sonra sonucu Allah'a bırakırsın. Bu hem fiili hem kalbi bir dengedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bedeviye şöyle demiştir: Önce deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Tirmizi. Bu söz tevekkülün özüdür. Önce sen üstüne düşeni yapacaksın. Zorluklar karşısında tevekkül etmek, nasılsa Allah bir şey yapar diyerek oturmak değil, elinden geleni yapıp gerisini gönül rahatlığıyla Allah'a bırakmaktır. Çünkü tevekkül teslimiyetle birlikte gelir. Allah'a güvenmek, sonuç ne olursa olsun gönlünde bir huzur oluşturur. Bir işe girersin, çabalarsın, başaramazsan demek ki hayırlısı buymuş dersin.
Bu bahane üretmek değil, takdire rıza göstermektir. Çünkü sen kendi görevini yerine getirmişsindir. Örnek verelim. Bir sınava hazırlanıyorsun, günlerce çalıştın ama sonuç umduğun gibi gelmedi. Burada tevekkül, oh zaten Allah ne isterse o olurdu deyip hiç çalışmamak değildir. Asıl tevekkül, çalışıp çabaladıktan sonra Rabbim en doğrusunu bilir diyebilmektir. Aynı şekilde bir iş kurdun, yatırım yaptın, elinden geleni yaptın ama sonuç başarısız oldu. İşte tevekkül o noktada başlar. Yani senin bittiğin yerde Allah'ın takdiri devreye girer. Tevekkül aynı zamanda korkuları azaltır. Çünkü insan neden korkar? Kontrol edemediği şeylerden. Ama sen Allah'ın her şeyi bildiğine, gördüğüne ve senin için en hayırlısını vereceğine inanırsan kaygıların azalır. Belirsizlik seni yıkmaz. Çünkü bilirsin ki perde arkasında bir ilahi plan vardır ve o plan senin bilmediğin nice hayrı içinde barındırır. Allah'a güvenmek bir şeylerin yolunda gitmesiyle değil, yolunda gitmeyen şeylerin de bir hikmete dayanmasıyla mümkündür. Hz. Musa'nın hayatına bakalım. Firavun'un zulmü, halkının baskısı, çölde geçen yıllar ama o her seferinde tevekkül etti. Denizin karşısında ordularla sıkıştığında bile kavmine dedi ki, hayır, Rabbim benimledir. Bana yol gösterecektir. Şuara Suresi 62 ve o tevekkül mucizeye kapı açtı. Çünkü tevekkül çaresizlikte değil, tam teslimiyette açığa çıkar. Allah kendisine tam güveneni asla yüzüstü bırakmaz. Unutma, tevekkül ya olursa korkusunun yerine olacak olanın en hayırlısı ki düşüncesini koymaktır. Sen kendi gücünü tükettikten sonra hala içten içe huzursuzsan orada henüz tevekkül başlamamıştır. Çünkü gerçek tevekkül sonucu değiştirme gücün olmadığında bile kalbinde sükuneti koruyabilmektir. Bu da sadece imanla, Allah'a güvenle mümkündür. Sonuç olarak tevekkül etmek, kaderin karşısında susmak değil, kalben razı olmaktır. Sen yeter ki adımını at, gayretini göster, niyetini sağlam tut. Gerisini Allah'a bırak. Çünkü O senin görmediğini görür, bilmediğini bilir. Ve şunu unutma, Allah'a sırtını dayayan yıkılmaz. Belki sarsılır ama yıkılmaz. Zor bir dönemden geçtiğinde aklına şu soru gelir. Ben bu kadar dertle uğraşırken acaba Allah beni sevmiyor mu?
Oysa bu düşünce insanın kalbini en çabuk zehirleyen vesvesedir. Kur'an bize defalarca gösterir ki Allah en çok sevdiklerini en ağır imtihanlarla sınamıştır. Çünkü sevgi sadece nimetle değil, sabırla, dirayetle, sadakatle de ölçülür. Peygamberlerin hayatı bu ilahi kuralın en açık örnekleriyle doludur ve onların yaşadıklarına baktığında kendi sıkıntıların gözüne artık ağır değil, eğitici görünmeye başlar. Hz. Eyüp Aleyhisselam yıllarca süren ağır bir hastalıkla imtihan edildi. Malını, evlatlarını kaybetti ama ne bir isyan, ne bir şikayet, sadece sabır ve teslimiyetle Rabbine sığındı. Sonunda o en büyük sabrın karşılığı olarak hem sağlığı hem de nimetleri fazlasıyla geri verildi. Bu bize gösteriyor ki sabırla sınanan bir kulun duası asla boşa gitmez. Belki gecikir, belki şekil değiştirir ama mutlaka karşılık bulur. Yeter ki kalp kırılmasın, dil isyan etmesin. Hz. Yusuf'un Anisesiyat hikayesi başka bir yönden öğreticidir. Kardeşlerinin kıskançlığıyla bir kuyuya atıldı, köle olarak satıldı, iftiraya uğradı ve zindana düştü. Oysa Allah onu büyük bir görev için hazırlıyordu. Kuyudan saraya uzanan bu zorlu yol, sabrın, sadakatin ve Allah'a güvenmenin nasıl birer merdiven olduğunu gösterdi. Eğer Yusuf sadece iyi şeyler yaşasaydı, belki onun hikmeti asla açığa çıkmayacaktı. Ama imtihanlar onu şekillendirdi. Her darbe onu bir basamak daha yukarı taşıdı. Hz. İbrahim Aleyhisselam da "Rabbim bana bir evlat ver" diye yıllarca dua etti. Nihayetinde evladı İsmail doğdu. Ama sonra en ağır imtihan geldi. Evladını Allah için kurban etme emri. O anda bir baba olarak yaşadığı iç savaş tarif edilemez. Ama o tereddüt etmedi. Çünkü Allah'a duyduğu güven en büyük sevgiden bile üstündü. Ve Allah o teslimiyetin karşılığında kurbanı değiştirdi. İşte bu tevekkülün zirvesidir. En değer verdiğinden bile Allah için vazgeçebilmek. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı da zorluklarla doludur. Doğmadan babasını, çocukken annesini ve dedesini kaybetti. Mekke'de dışlandı, taşlandı, iftiralara uğradı. En yakın dostları bir bir işkencelere maruz kaldı. Ama o asla yolundan sapmadı. Allah'ın verdiği mesajı tüm zorluklara rağmen insanlara ulaştırdı. Onun sabrı ve mücadelesi olmasaydı bugün elimizde bir Kur'an, gönlümüzde bir İslam olur muydu?
Peygamberlerin imtihanları bize şunu öğretiyor. Dert, Allah'ın seni terk ettiği anlamına gelmez. Aksine bazen dert seni daha yakın kılmak için gelir. Zorluklar seni şekillendirir, pişirir, derinleştirir. Hiçbir peygamber kolay bir hayat yaşamadı. Çünkü kolaylıkla gelen şeylerin değeri uzun sürmez. Asıl iz bırakanlar sıkıntının içinden yürüyerek çıkanlardır. Ve Allah onların sabrını Kur'an'a yazdırarak bize örnek kıldı. Sonuç olarak, eğer sen de bugün kendini zor bir sınavda hissediyorsan, hatırla ki bu yol sadece sana ait değil. Senin yürüdüğün yoldan senden önce nice peygamber geçti ve onlar o yolda yalnız değildi. Sen de değilsin. Yeter ki diren, sabret, güven. Çünkü sabırla sınananlar sonunda Allah'ın yakınlığına erer ve o yakınlık bu dünyadaki en büyük nimetlerden biridir. İnsan hayatın bazı anlarında öyle bir köşeye sıkışır ki ne dua etmek içinden gelir ne de umut taşıyacak hali kalır. Geceler uzar, sabahlar yorgun başlar. Bir çıkış kapısı ararsın ama hepsi duvar gibi karşında durur. İşte o noktada zihninde şu cümle sessizce yükselir. Allah nerede? Belki dilden çıkmaz ama kalbin içten içe sormaya başlar. Ancak bil ki Allah sana en uzak hissettirdiği anda aslında sana en yakın olandır. Çünkü zorluk Allah'ın sessizliğe bürünüp seni eğittiği bir ders saatidir. Kur'an'da Hz. Meryem'in Anacı Sereti hikayesi bunu apaçık gösterir. Kimsenin bilmediği bir köşede doğum sancısıyla kıvranırken keşke daha önce ölseydim de unutulup gitseydim diyecek kadar yalnız hissetti. Ama Allah o anda ona hurma ağacını gösterdi, su verdi ve teselli etti. O yalnız sandığı an aslında Allah'ın müdahalesiyle doluydu. Çünkü Allah bazen görünmez ama hissettirir. Bazen konuşmaz ama yönlendirir. Sessizliği yokluğu değildir, hikmeti taşır. Bir örnekle düşün. Bir öğretmen sınav anında konuşmaz. Çünkü ders anlatma süreci bitmiştir. Şimdi değerlendirme zamanıdır. Öğrenci sınav sırasında öğretmenin sustuğunu görünce paniğe kapılır. Ama aslında yalnız değildir. Öğretmen oradadır, izliyordur. İşte Allah da imtihan zamanlarında konuşmaz. Çünkü bu dönem kalbin ne kadar bağlı kaldığını, teslimiyetin ne kadar sağlam olduğunu ölçtüğü bir andır. Bu yüzden bazen cevap değil, sabır gerekir. Konuşma değil, güven gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu Taif'te taşlandığında bir ağacın altına sığınıp ellerini açtı ve şöyle dua etti. Ey Rabbim! Gücümün tükendiğini, insanların gözümde küçüldüğünü sana şikayet ediyorum.
O anı yaşayan biri olarak kendini ne kadar yalnız hissettiğini düşün. Ama o duadan sonra yardım hiç beklemediği yerden geldi. Çünkü Allah en çaresiz anları bile rahmete çevirecek kudrete sahiptir. Sadece bazen biraz sessizliği dinlemek gerekir. En karanlık gece sabaha en yakın olandır. Kalbin en sıkıştığı anda gelen ferahlık kelimelerle tarif edilemez. Ve o ferahlık sana değil, Allah'ın kudretine yazılır. Çünkü sen tükenmişken gelen yardım sadece ondan olabilir. Şu an hayatında her şey kötüye gidiyorsa belki de bu Rabbine en yakın olduğun zaman dilimidir. Dertle sınanan kalp en çok o zaman yakarır ve Allah en çok o kalbi dinler. Unutma, Allah bazen seni yalnız hissettirerek seni insanlardan çekip kendine döndürmek ister. O halde yalnızlık bir ceza değil, bir çağrıdır. Sessizlik bir terk ediliş değil, bir eğitimdir. Duaların cevapsız kalmıyor, sadece şekli değişiyor olabilir. Kalbin ağladığında Rabbin daha da yakındır. Çünkü bana dua edin, size karşılık vereyim. Mümin Suresi 60 diyen bir Rabbimiz var. Sonuç olarak Allah neredesin diye içten içe sorduğun anlar, onun sana en yakın olduğu anlardır. Çünkü kırık bir kalp secdede en güzel sesi çıkarır ve o ses duyulur. O yüzden bırak, yorgunluğunu Rabbine anlat. Çünkü seni en iyi anlayan O'dur. Ve unutma, karanlığın sonu aydınlıktır. Yeter ki ışığa güvenmeye devam et. Hayatta her şey üst üste geldiğinde çoğu insan sanki boşluğa düşer. Dua eder, bekler ama sonuç gelmedikçe umudu azalmaya başlar. İşte tam da bu noktada hatırlanması gereken şey şudur. Allah geciktirir ama unutmaz. Sen farkında olmadan büyürsün, olgunlaşırsın, sabrın kıvam kazanır. Bugün anlamadığın şey yarın senin en büyük şükrün olabilir. O yüzden zor bir dönemden geçiyorsan bu bir son değil, bir dönüşüm sürecidir. Allah seni terk etmedi. Seni hazırlıyor. İmtihanlar seninle Allah arasındaki en özel konuşmalardır. Sessiz geçer ama içi doludur. Allah bazen bekle diyerek seni kendine yaklaştırır. Çünkü en çok dua ettiğin an ona en çok bağlandığın andır. Ve bil ki kalbini Allah'a açan hiçbir kul kaybetmez. Belki bugün çözüm görünmüyor. Ama sen o sabrınla hem kendini arındırıyorsun hem de rahmetin kapısını zorluyorsun. Yeter ki vazgeçme. Çünkü Allah sabredenle beraberdir.
Eğer bu videodaki sözler sana iyi geldiyse, sana bir şeyler hatırlattıysa sadece tek bir kelimeyi yorumlara yazmanı istiyorum. Rasyonel yol. Bu kelime sadece bir isim değil, aynı zamanda bir teslimiyetin, bir arayışın, bir farkındalığın sembolü olsun. Çünkü bu yolda yalnız yürümüyorsun. Aynı dertleri yaşayan binlerce insan var ve bu kelime o sessiz dayanışmanın bir parçası olacak. Unutma, en büyük yardım bazen görünmeyen yerden gelir. En derin huzur dış koşullardan değil, Allah'a olan güveninden doğar. Bugün hala ayakta duruyorsan, bu senin gücün değil, Allah'ın tutuşudur. Onu bırakma. Çünkü sen Rabbine ne kadar yaklaşırsan, o kadar hafiflersin. Ve ne olursa olsun son söz daima rahmetin olur. Görüşmek üzere.